Hayatın anlamı üzerine felsefi yaklaşımlar. Nihilizm. Nihilistler, hayatın doğasında hiçbir anlam olmadığını savunurlar. Friedrich Nietzsche, bu fikrin önde gelen düşünürlerinden biri olarak, Tanrı'nın ölümü metaforuyla insanlığın geleneksel anlam kaynaklarını yitirdiğini dile getirmiştir. Ancak Nietzsche, bu boşluğun bir fırsat olduğunu ve insanın kendi anlamını yaratabileceğini savunur. Varoluşçuluk. Varoluşçu filozoflar, hayatın anlamının önceden belirlenmiş olmadığını, bireyin kendi anlamını yaratması gerektiğini vurgular. Jean-Paul Sartre, insanın özünü belirleme özgürlüğüne sahip olduğunu söylerken, Albert Camus bu anlam arayışını saçma kavramıyla ilişkilendirir. Camus'a göre, evrenin anlamsızlığına rağmen insan, hayatı tutkulu bir şekilde yaşamaya devam edebilir. Dini ve spiritüel yaklaşımlar. Pek çok dini gelenek, hayatın anlamını ilahi bir plana bağlar. Örneğin, Hristiyanlık, İslam ve Hinduizm gibi dinler, hayatın bir yaratıcı tarafından belirlenen bir amacı olduğunu ve insanın bu ilahi amaca uygun bir yaşam sürmesi gerektiğini savunur. Bu bakış açısına göre, hayatın anlamı Tanrı'ya yakınlaşmak, ruhsal bir farkındalık kazanmak veya karma döngüsünü kırmak gibi hedeflere dayanır. İnsan merkezli yaklaşımlar. Modern seküler düşünceler, hayatın anlamını insana özgü değerlerde arar. Psikolojik ve etik açıdan bireylerin topluma katkı sağlama, ilişkiler kurma, bilgi edinme ve estetik deneyimlerle anlam yaratabileceği vurgulanır. Viktor Frankl, İnsanın Anlam Arayışı adlı eserinde, özellikle zorlu yaşam koşullarında bile anlamın bulunabileceğini söyler, bu, bireyin sorumluluk alarak ve değer yaratarak gerçekleştirebileceği bir şeydir. Mutluluk felsefesi. Mutluluk, eudaimonia, felsefe tarihinde önemli bir yere sahiptir. Mutluluk, bir duygu, bir durum ya da bir yaşam tarzı olarak tanımlanabilir ve bu da farklı düşünce sistemlerinde çeşitli şekillerde ele alınmıştır. Antik Yunan felsefesi. Aristoteles, mutluluğu insanın nihai amacı, telos, olarak görmüştür. Ona göre, mutluluk erdemli bir yaşam sürmekten ve aklı doğru bir şekilde kullanmaktan doğar. Bu mutluluk, anlık hazlardan ziyade uzun vadeli bir tatmin ve yaşam bütünlüğüdür. Epikür, mutluluğun hazda bulunduğunu savunur. Ancak burada haz, yalnızca fiziksel zevkler değil, aynı zamanda ruhsal dinginlik ve acıdan kaçınmayı kapsar. Stoacılara göre mutluluk, dış koşullardan bağımsızdır ve kişinin kendi zihinsel tutumuna bağlıdır. Marcus Aurelius ve Epiktetos gibi filozoflar, doğaya uygun bir yaşam sürmenin ve tutkuların kontrol edilmesinin mutluluğun anahtarı olduğunu belirtmiştir. Modern felsefe. Utilitarizm, Jeremy Bentham ve John Stuart Mill gibi düşünürler, mutluluğu toplumun genel faydasını artıracak şekilde ele almışlardır. Onlara göre, doğru eylemler, mümkün olduğunca çok sayıda insan için mutluluğu maksimize edenlerdir. Kant ve ahlaki görev. Immanuel Kant, mutluluğu bir amaç olarak değil, ahlaki bir yaşamın sonucu olarak görmüştür. Kant'a göre, mutluluk bireyin kontrol edemediği pek çok dış faktöre bağlı olabilir. Dolayısıyla, birey önce ahlaki olarak doğru bir yaşam sürmelidir.
Modern psikoloji ve pozitif felsefe. Mutluluk modern psikoloji ve felsefede de yoğun bir şekilde ele alınır. Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi, bireyin kendini gerçekleştirdiğinde gerçek mutluluğa ulaşabileceğini savunur. Modern pozitif psikoloji, mutluluğu bireysel ilişkiler, anlamlı hedefler ve iç huzur gibi unsurlarla ilişkilendirir. Hayatın anlamı ile mutluluk arasındaki ilişki. Hayatın anlamı ile mutluluk arasında güçlü bir bağ vardır. Mutluluk arayışı genellikle anlam arayışıyla örtüşür. Viktor Frankl'ın perspektifi, insan, mutluluğa doğrudan ulaşmayı hedeflediğinde genellikle başarısız olur. Ancak anlamlı bir yaşam sürdüğünde mutluluk kendiliğinden gelir. Erdem etiği ve tatmin, Aristoteles gibi filozoflar, anlamlı bir yaşamın mutluluğa giden yolu açtığını, çünkü anlamın bireyin içsel huzurunu desteklendiğini belirtmişlerdir. Sonuç, hayatın anlamını ve mutluluğu nasıl bulabiliriz? Hayatın anlamı ve mutluluk, herkes için farklı yollarla keşfedilebilir. Kimi insanlar bu anlamı ilişkilerde, kimisi ise bireysel başarıda ya da manevi arayışta bulur. Felsefe, bireye bu konuda yol gösterici olabilir. Ancak nihayetinde anlam ve mutluluk bireyin kendi özgün çabası ve farkındalığı ile elde edilir. Bu süreçte önemli olan, insanın kendi değerlerini ve yaşam amacını sorgulamasıdır. Çünkü bu sorgulama, insanı kendi özüne yaklaştırır ve yaşamı daha dolu dolu yaşamasına olanak tanır. Bu iki kavram, bireyin hayat yolculuğunda bir rehber gibidir. Hem anlam hem de mutluluk arayışı, insanı derinleştirir ve zenginleştirir.